Bir sabah kapını tıklattı kedi miyavı ya da bir köpek usulca kapının eşiğine kondu. Sadece bir tesadüf mü dersin, yoksa ruhuna dokunan bir işaret mi? İbn Arabi'ye göre her varlık Allah'ın ayetidir. Kuş sesinden su damlasına kadar. O bizimle konuşmak için her an bir elçi gönderir. Peki kedi veya köpeğin kapına gelmesi ne anlama gelir? Bu canlı ziyaret, kalbinde hangi perdeyi aralamak içindir? Kardeşim, bir kedi miyavıyla, bir köpeğin hafif tıslamayla kapı eşiğinde duruşu. Sadece bir tesadüf mü, yoksa evrende akıp giden hikmetin bir parçası mı? İbn Arabi'ye göre bütün mahlukat Allah'ın kelimeleridir. Rüzgarın uğultusu, onun fısıltısı, suyun damlası, onun gözyaşı. Peki ya hayvanlar? Onlar da birer sözsüz ayet değil midir? Düşünsene, bir kedi yanına sokulunca nasıl bir dinginlik hissediyorsun? Onun yumuşak patileri, gözlerindeki o, o bakış. Tıpkı bir sabah ezanı gibi kalbinde teskin edici bir melodi çalar. İbn Arabi, her ilahi fısıltı kalpten kalbe geçer der. Hayvanın varlığı yalnızca orada bir canlı var demek değildir. O, sana onun rahmetinin minik bir penceresini açıyordur. Modern dünyada kaybolduğumuzda doğa bizden uzak gibi görünür. Ancak bir kedi veya köpek kapına geldiğinde anlarız ki, evren hala bizimle konuşuyor. Sadece kulak verip kalbimizle dinlememiz gerekiyor. Şimdi biraz tasavvufa bakalım. Kedi ve köpek, sufi düşüncede farklı derin anlamlar taşır. Kedi zarafetin ve bağımsızlığın sembolüdür. Çünkü gece avlanan, kalbi cesur, adımları sessizdir. İbn Arabi, kalp kedi misali, sessizce gelir, kimse fark etmez der. Yani kalbindeki ilahi aşk bazen sessiz ve sakindir. Öte yandan köpek, sadakatin ve uyarının simgesidir. Evine gelir, sahibini bekler, sadakatle havlar. O havlayış bazen tehlikeyi haber verir. İbn Arabi'ye göre ruh, köpek misali sadık olsa da, günahın kokusunu alan nefis, sahibini uyarır der. Bu iki hayvanın kapına gelişini okumak, bir kedi miyavına kulak vermek, bir köpeğin tıslamasını duymak, sadece fiziksel bir olay değil, her biri kalbinde farklı bir refleks uyandıracak birer simgedir. Sosyal medyada kaybolan ruhumuz, bir kediyle yeniden sevgi öğrenir, bir köpek havlamasıyla sorumluluğu hatırlar.
Çünkü her sembol, sufi yolunda bir adımdır. Peki şimdi gel, kapına gelen o canlıda ne aramalısın? Hangi içsel uyarıya kulak vermelisin? Sevgi ve bağlanma ihtiyacı. Kedi nazikçe yanına sokuluyorsa, belki de kalbini kapattığın anlardan uyanıp yeniden sevmeyi öğrenmen isteniyordur. İbn Arabi, kalp sevgiyle dirilir der. Uyarı ve farkındalık çağrısı. Köpek eşiğe doğru havlıyorsa, hayatındaki bir tehlikeden veya hatadan dönmen için içsel alarm çalınıyordur. O tıslama, duru ve düşün diyen bir nefes gibidir. Sessizlikteki mesaj, kedi miyavladıktan sonra durduysa, o sessizlik, ben buradayım, sen hala beni duymadın diyen bir işarettir. İbn Arabi, gerçek ayet sessiz kalpte okunur buyurur. Artık hazır ol. Kapına gelen kedi veya köpek, sonsuzun o küçük elçisidir. Her ziyaret içsel bir davettir. Kalbindeki perdenin aralanması için. Ve şimdi, kalbini aç, o tüy yumağının veya sadık bekleyenin sesine kulak ver. Çünkü bazen en derin rehber, en minik patide saklıdır. Kardeşim, İbn Arabi'nin öğretilerini somutlaştıran hikayelere bir göz atalım. Bu anlattıklarımız sadece kitap sayfalarında kalmamış, tasavvuf ehlinin gerçek hayatına dokunmuş vakalardır. Olay bir. Sohbet meydanındaki kedi. Bir gün İbn Arabi, Şam'da bir sohbet halkası kurmuştu. Öğrenciler kalabalıktı, sesler yüksekti. Tam o sırada bir kedi sessizce içeri girdi, tam önlerinde durdu. Herkes gürültüye devam ederken İbn Arabi kediyi işaret etti ve şöyle dedi. Bakın, o kedi bu kalabalığın içindeki huzuru arıyor. Biz de kalbimizde bu huzuru aramalıyız. Öğrenciler bir anda durdu çünkü o sessiz ziyaret, laf kalabalığından daha etkili bir ders olmuştu. Olay iki. Şafak vakti gelen köpek. Başka bir rivayette, seyr-i suluk yolculuğundaki bir mürit, gece yolda yürürken kapısına bir köpek geldi. Köpek defalarca havladı, mürit huzursuz oldu. Ertesi gün İbn Arabi'ye durumu anlattı.
Üstad tebessüm ederek dedi ki, o köpek seni sakınmadan uyarır. Nefis sıçramış, yanlış yola sapıyordun. O ses, Rabbine dönmen gerektiğinin işaretiydi. Mürit o uyarıyı dinleyip secdeye kapandı, yoluna temiz bir kalple devam etti. Olay üç. Çölün sessizliğinde beyaz kuş. Başka bir seyr-ü suluk rivayetinde bir mürit Mısır çöle çıkmış, uzun bir inziva hayatı sürüyordu. Günlerden bir gün beyaz bir kuş konuk oldu. Mürit kuşa yem ve su koydu. Kuş bir süre kaldıktan sonra sessizce göğe uçtu. Sonra İbn Arabi'ye yazdığı mektupta şöyle dedi. O kuş bana unuttuğum bir duasını hatırlattı. Üstad yanıtladı. Her misafir Allah'ın hatırlatmasıdır. O beyaz kuş kalbindeki unuttuğun şükrü canlandırdı. Bu üç vakıa, sessiz bir kediden, dikkat çeken bir köpekten, hatta bir kuştan, her biri hayvanların ruhumuzla konuştuğunu gösterir. Ve İbn Arabi'nin öğrettiği gibi her fiil, her canlı, her anda onun ayetidir. Şimdi kalbinde yankılanan bu örnek vakalar, senin içsel yolculuğunda birer rehber olsun. Şimdi sıra bu ilahi işaretleri hayatına taşımakta. Aşağıdaki üç aşamalı ritüelle kapına gelen hayvandan gelen mesajı gerçek manada duyabilir ve kalbine dokunabilirsin. Aşama bir. Hazırlık ve niyetlenme, sessiz bir alan. Gün içinde kısa bir mola ver. Mümkünse bahçe, balkon ya da sakin bir oda. Niyet et. Ya Rab, kapıma gelen canlıyla gelen mesajı duymak istiyorum. Nefesle toparlan. Gözlerini kapat, üç derin nefes al. Şu an buradayım de. Aşama iki. Kedi miyavlaması mı, köpek tıslaması mı, yoksa kuş cıvıltısı mı? Duygu ve düşünce kaydı. Gelen sesi duyunca, aklına gelen ilk his ve düşünceyi kısa bir not ya da zihin kaydı olarak tut. Sessiz bekleyiş. Ses kesildiğinde de birkaç saniye sessizlikte kal. Belki de ikinci bir işaret daha gelecektir. Aşama üç. Mesaja içsel yanıt verme. Kalpten soru sor. Ey Rab, bu ses bana ne diyor? Kısa dua. Ya Rabbi, bu uyarıyı kalbime nakşet, beni doğru yola yönlendir. Günlük eylem planı. Mesaja uygun küçük bir adım at. Örneğin, kedinin huzur mesajıysa bir gününü ekran yerine kitaba ayır.
Köpeğin uyarısıysa ertelenen bir sorumluluğu yerine getir. Bu üç aşamalı ritüel, hayatın koşturmacasında kaçırdığın küçük mesajları yakalamanın kapısını aralar. Ve İbn Arabi'nin gösterdiği yola ermiş gibi her ayağını bastığın anda onun ayetlerini okuyarak ilerlersin. Eğer bu ritüeli uygularsan, yorumlarda deneyimini paylaş, birbirimize ilham olalım. Kapı konuşuyor, sen de kalbinle dinle.